Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi okyanusların en gizemli ve en büyüleyici fenomenlerinden birine, denizcilerin yüzyıllardır hem korktuğu hem de hayranlık duyduğu bir ışık gösterisine götüreceğim. Aziz Elmo'nun Ateşi. Hayal edin, aylardır denizde, evinizden binlerce kilometre uzaktasınız. Gökyüzü kararıyor, rüzgar uğuldamaya başlıyor ve devasa dalgalar geminizi bir beşik gibi sallıyor. Tam bu korkutucu anda, geminizin en tepesindeki direklerin ucunda, sanki gökyüzünden inmiş gibi parlayan, mavi ve mor renklerde bir ışık beliriyor. İşte bu, Aziz Elmo'nun ateşidir. Bu olaya ismini veren Aziz Elmo, aslında Formialı Aziz Erasmus olarak bilinir ve denizcilerin koruyucu azizi olarak kabul edilir. Efsaneye göre, fırtınalı denizlerde zor durumda kalan denizcilere yol göstermek ve onları korumak için bu ışık şeklinde belirirmiş. Bu yüzden tarih boyunca denizciler bu parıltıyı gördüklerinde, fırtınanın en kötü kısmının geçtiğini ve Aziz'in kendilerini koruduğunu düşünerek umutla dolarlarmış. Kristof Kolomb'dan Ferdinand Magellan'a kadar tarihin en büyük kaşifleri bile günlüklerinde bu esrarengiz ışıklardan bahsetmişlerdir. Onlar için bu, ilahi bir işaretti. Ancak bu sadece denizcilere özgü bir fenomen değil. Bazen pilotlar da fırtınalı havalarda uçaklarının kanatlarında veya kokpit camında bu dans eden alevleri görürler. Peki bu doğaüstü görünen ışığın arkasındaki sır perdesi nedir? Gerçekten de bir azizin müdahalesi mi, yoksa bilimin açıklayabileceği bir durum mu? Aslında bilim bize oldukça net bir cevap veriyor. Aziz Elmo'nun ateşi, korona deşarı adı verilen bir fiziksel olayın sonucudur. Fırtınalı havalarda, atmosferdeki elektrik yükü inanılmaz derecede artar. Bulutlar ile yeryüzü arasında devasa bir potansiyel fark, yani gerilim oluşur. Bu yüksek gerilim, gemi direkleri, kilise kuleleri veya uçak kanatları gibi sivri uçlu nesnelerin etrafındaki havayı iyonize eder. Yani, havadaki moleküllerin elektronlarını kopararak onları elektrik yüklü parçacıklar haline getirir. İşte bu iyonize olmuş hava, yani plazma, parlamaya başlar. Gördüğümüz o büyüleyici mavi-mor renkler ise, havanın ana bileşenleri olan azot ve oksijen moleküllerinin bu süreçte yaydığı ışığın rengidir. Aslında bu, bir şimşeğin oluşum sürecinin çok daha küçük ve daha sürekli bir versiyonudur. Bir nevi minyatür, kontrol altında bir şimşek diyebiliriz. Hatta yakından dinlerseniz, hafif bir vızıltı veya cızırtı sesi bile duyabilirsiniz. Bu fenomenin ne kadar güçlü bir elektrik alanından kaynaklandığını şöyle anlatabilirim. Normalde havanın elektriği iletebilmesi için santimetre başına yaklaşık 30.000 voltluk bir gerilim gerekir. Aziz Elmo'nun ateşinin oluştuğu anlarda, gemi direğinin ucundaki elektrik alanı bu değeri aşar. Bu, doğanın ne kadar muazzam bir enerjiye sahip olduğunun canlı bir kanıtıdır. Peki Aziz Elmo'nun ateşi tehlikeli midir? Genellikle hayır.
Bu parıltı kendi başına bir yangın çıkarmaz veya gemiye doğrudan zarar vermez. Çünkü akımı çok düşüktür. Ancak çok önemli bir uyarı işaretidir. Onu görüyorsanız, bu, bulunduğunuz bölgede atmosferik elektriğin tavan yaptığı ve her an bir yıldırım düşebileceği anlamına gelir. Yani eski denizciler, onu bir koruyucu olarak görseler de aslında doğanın, dikkatli ol, yıldırım geliyor, deme şekliydi. Bu fenomenin kültürel etkileri de oldukça derin. Sadece denizci hikayelerinde değil, edebiyatta ve sinemada da kendine yer bulmuştur. Herman Melville'in ünlü romanı Moby Dick'te, Kaptan Ahab'ın gemisi Pequod'un direklerinde beliren Aziz Elmo'nun ateşi, mürettebat arasında hem bir kehanet hem de bir korku unsuru olarak tasvir edilir. Shakespeare'in Fırtına adlı oyununda da bu ışıklara göndermeler bulunur. Bu, onun insan hayal gücünü ne kadar etkilediğini gösteriyor. Günümüzde, modern teknoloji sayesinde bu olayı daha iyi anlıyoruz. Artık onun ilahi bir mesaj olmadığını, basit bir fizik kuralı olduğunu biliyoruz. Aksine, bilimin bu gizemi aydınlatması, doğanın ne kadar karmaşık ve aynı zamanda ne kadar zarif çalıştığını göstererek hayranlığımızı daha da artırıyor. Bir zamanlar hayalet veya aziz sanılan bir ışığın, aslında atom altı parçacıkların bir dansı olduğunu bilmek, bence çok daha etkileyici. Sonuç olarak, Aziz Elmo'nun ateşi, bilim ve efsanenin iç içe geçtiği mükemmel bir örnek. Yüzyıllardır insanları hem büyüleyen hem de onlara yol gösteren bu parıltı, bize doğanın gücünü ve gizemini hatırlatıyor. Bir dahaki sefere fırtınalı bir gecede bir film izlerken veya bir kitap okurken Aziz Elmo'nun ateşine rastlarsanız, artık onun ardındaki o muhteşem bilimi ve taşıdığı derin tarihi anlamı hatırlayacaksınız. Umarım bu yolculuk hoşunuza gitmiştir. Bu tür gizemli doğa olaylarını araştırmamı isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.